Keşke ben abiye alam benim de.
Nereye bineceksin?
Ne alam?
Aa, Elif'i mi sürelim burada? Hop. Seviyoruz. Vay. Tekerlekleri biraz düşük olmuş Elifciğim. Çekelim. Hop. Biraz da bu tarafa çekelim. Hop. Aa. Eğlendin mi? Çok güzel değil mi?
Çok eğlendim.
Çok eğlendin.
Bayağı da maşallah.
Evet, mesela bak bu kuş. Bu ne? Kuş. Bu ne? Top. O ayı. Bu bak maymun. Bu aslan. Bu çiçek. Bu fil. Bu ne? Aa, top buldu Elif. Bir tane daha top buldu. Evet, ortalığı topluyoruz ama biraz da öğrenelim. Kayacak mısın? 1, 2, 3. Hoppa, aferin kızıma. Babalar kaymaz. Babalar sadece çocuklar oynarken onlara seyreder, onlara yardım eder. Evet. Elif bu yapılan oyuncak treni sevdi ama bu halıda sürülmesi çok zor. Halıda zor. <laughs> Evet, geldik. Yaşasın. Hadi şimdi oturalım.